Ki bizler malumunuz ki geçen ay Büyük Medeniyet Partimizi kurduk. Partimizin il ve ilçe teşkilatlanmalarına başladık, kurulmasına. Burada özellikle ama özellikle dikkat ettiğimiz şey siyasi parti çalışması yapmaktan ziyade biz insanların eğitimiyle ilgileniyoruz. Bakın bu söylediğimi iyi bir şekilde anlayın. Siyasi partilerin kaygıları ya iktidara gelmektir ya da muhalefette kalıp menfaatlerinin devamını sağlamaktır. Politika bunun üzerine bina edilmiştir. Hiçbir parti size gelip de biz sizin iki cihan mutluluğunuzu istiyoruz, dünyada mutluluğu, huzuru bizim partimizle yaşarsınız dese bile hiçbirisinin sizin ahirete dönük de şöyle şöyle ameller içerisinde bulunup bunlardan sevap kazanıp cennete gitmenizi istiyoruz demezler. Demediği için de işte boş bir kavga oluyor. Biz ise özellikle siyasi çalışmalar yaparken hiçbir zaman ama hiçbir zaman iktidara gelme kaygısıyla bir çalışma içerisinde bulunmuyoruz. Neden bulunmuyoruz? Biz de bir siyasi partiyiz. Biz neden bulunmuyoruz? Çünkü zaten biz iktidara geleceğiz inşallah. Bunun bir kaygısını yaşamıyoruz. Yani 1-0 önde başlamış olduk. <laughs> Elhamdülillah.